Evet çocuklar. Berat'ın kuzeni bize gelmiş. Berat kuzeniyle beraber saklambaç oynuyor. Neler oynuyorsunuz Berat?
Polis oyunu.
Saklambaç mı oynuyorsunuz, polisçilik mi oynuyorsunuz?
Polisçilik.
Larin. Hanginiz polissiniz?
Larin.
Larin polistir, Berat'ı kovalıyormuş. Larin merhaba. Nasılsın? Merhaba Berat'cığım.
Anne, ben tort gibi zıplıyorum. Tort gibi zıplayacağım.
Getir buraya Larin.
Bana ver bana. Ben ot gibi taşıyorum. Bana ver, ben ot gibi taşıyayım. Hayır, ben
Tamam hadi ortaya koyun.
Unuttum ya.
Hadi kavga etmeyin.
Unuttum.
Kavga etmeyin çocuklar.
Tamam.
Hadi koyun yere bakalım.
Dur lan, ben unuttum.
Karşısına bin.
Hayır, ben motora bineceğim.
Hele Larin, sen tek başına mı bindin?
Anne, hani polis var ya, o hırsızları kovalıyor. Onu oynayak mı? Oyununu.
Hangisi?
Bu polis var ya, hırsızları yatıyor onu.
Tamam git Larin yanına, birazcık Larin'le beraber binin bakalım.
Kim hırsız olsun? Lali.
Hadi oynayın.
O kimse oturmayacak. Uras oturacak. Uras, sen de karşımıza oturmak ister misin?
Larin kardeşi ağlıyor. Uras ağlıyor. Uras, Uras.
Uras'ı da buraya Uras.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Ay Berat düştü.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.